Özellikle ailesinde kolon kanseri olan bir hasta varsa veya rektum kanseri kaç yaşında ortaya çıktığına bakıyoruz. Mesela anne veya babada 40 yaşında bir ortaya çıkmış kolon kanseri varsa bunlarda taramayı mutlaka 10 yıl önce 30 yaşına başlamak gerekiyor. Bunun dışında yine hiçbir bulgusu olmayan hastalarda tarama artık 45 yaşında mutlaka her hasta kolon ve rektum kanseri açısından kolonoskopik olarak değerlendirilmelidir. Bundan sonra eğer hiçbir şey bulunmadıysa tarama aralıkları artık 3-4 yıla 5 yıla kadar çekilebilmekte ve daha az sıklıkta yapılmaktadır. Ancak polip bulunduysa yine erken dönemde bir sonraki yılda polipin türüne göre tekrar kolonoskopiyi tekrarlamak uygun olacaktır. Onun dışında yine alarm semptomları dediğimiz böyle kalın bağırsak karın ağrıları, açıklanamayan karın ağrıları, dışkıda anemi, halsizlik, yorgunluk gibi bulgular olan hastalar veya makattan kırmızı aşikar renkli kanaması olan veya dışkıyla karışmış kanaması olan hastalarda da mutlaka acil kolonoskopi yapılması gerekmektedir.